Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iPad'de etkinleştirme kilidini nasıl atlarsınız bundan bahsedeceğiz. Resmi yöntemlerden vesaire konuşacağız. Bu resmi yöntemler işinizi görmezse alternatif yazılımla nasıl yaparsınız onları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar bu etkinleştirme kilidi aslında Apple'ın aldığı bir güvenlik önlemi. Sizin cihazınızı korumak için bunu yapıyor ama siz Apple I D'nizi unuttuysanız, ikinci el bir cihaz aldınız, bu işleri de pek bilmiyorsunuz. Size satan kişi de sizi uyarmadı ya da art niyetli davrandı. Etkinleştirme kilitli bir cihaz sattı. O zaman dediğim gibi bu yöntemlerden bir tanesini kullanmanız gerekecek. Aksi takdirde cihazı açamaz ve kullanamazsınız. Gördüğünüz gibi şu anda mesela etkinleştirme kilitli bir ekran görüyorsunuz. Bu ekranı atlamak için de bu etkinleştirme kilidinin sahip olduğu Apple I D ve şifreyi bilmeniz gerekiyor. Onları girerek ancak bu kilidi atlayabiliyorsunuz. Bunların sahibi olduğu dememdeki sebep de şu, herhangi bir kilit şifresi olmuyor. Yani herhangi bir Apple I D olmuyor. Bu cihaz hangi Apple I D ile kilitlendiyse ona sahip olmanız gerekiyor. Burada bu etkinleştirme kilidini atlamak için Apple'ın size sunduğu iki tane yöntem var. İsterseniz şimdi bir onlara göz atalım. Onların dezavantajlarından size bir bahsedeyim. Çünkü orada bazı şeylere sahip olmanız gerekiyor. Ondan sonra yöntemlerimize devam edelim. Şimdi arkadaşlar ilk yöntem i forgot nokta apple nokta com sitesi üzerinden Apple I D'nizi yani Apple kimliğinizi sıfırlayıp onunla bu cihaza giriş yapıyorsunuz ve atlama işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Ama şöyle bir durum var. Cep telefonu numarası ve e-posta soracak, onlara sahip olmanız gerekiyor. Eğer o bilgileriniz yoksa buradan zaten Apple I D'yi sıfırlayamazsınız ve işlemleri gerçekleştiremezsiniz. Eğer bu bilgilere sahipseniz sadece parolayı sıfırla diyorsunuz. Burada bilgiler gelecek, bakın az önce bahsetmiştim e-posta ve telefon numarası. Bunları giriyorsunuz ve sıfırlama işlemine devam ediyorsunuz. Apple I D'yi sıfırladıktan sonra da tabletinize giriş işlemini yapıyorsunuz. Bu ilk yöntemimizdi. İkincisi de burada gördüğünüz yine Apple'ın destek sayfası üzerinden sıfırlama yapmak. Ancak burada da şöyle bir durum var. Burada Apple'dan destek talebi oluşturuyorsunuz ancak Apple size bu cihazınızın satın alma belgelerini soruyor. Yani ikinci el vesaire bir cihaz aldıysanız bu işlemleri yine kullanamazsınız. Hali hazırda cihazı kendiniz satın aldıysanız, elinizde bir faturanız varsa ve cihaza erişiminiz de varsa bu işlemi kullanabilirsiniz. Yani bu siteden destek talebi oluşturabilirsiniz. Ayrıca burada şöyle de bir durum var. Siz destek talebi oluşturuyorsunuz ama kesin sıfırlayacaklar diye de bir durum yok. Bir de anında cevap gelmiyor. Size bir üç günlük süre veriyor. Bazen bir hafta oluyor. Bazen hiç dönüş olmuyor. O riskleri de göze alacaksınız ama yöntemlerden bir tanesi de bu. Bu söylediğim yöntemler sizin işinize yaramıyorsa, yani e-postaya, cep telefonuna erişiminiz yoksa, satın alma belgeniz yoksa o zaman kullanacağınız üçüncü parti bir yazılım gerekli. Bu da four U K yazılımı arkadaşlar. Bu yazılımı indirerek bu aktivasyon işlemini yapabilirsiniz. Tabii ki burada şöyle de bir önemli olay var.
Desteklenen cihazlar var, desteklenmeyen cihazlar var. Öncelikle onu bir kontrol etmeniz gerekli. Desteklenen cihazları web sitesi üzerinden de kontrol edebilirsiniz ya da for U K yazılımına cihazınızı takarsınız. Destek var mı yok mu oradan da kontrol edebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi desteklenen cihazlar listelenmiş. Bunlara bir bakmanızda yarar var. Şimdi uygulamamı çalıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar arayüzümüz geldi. Bakın burada farklı farklı modüller var. Biz buradaki iCloud etkinleştirme kilidini kaldır kısmını kullanacağız. Burada önemli kısım bu zaten bizim için. Diğerlerinin de rehberleri kanalda var. Hepsini izleyebilirsiniz. Kolaylıkla yaparsınız. Şimdi biz buradan check etme işlemini, yani kontrol işlemini de yapacağız. Buraya giriyoruz. Bakın cihazınızı U S B kablo ile bağlayın diyor. Burası önemli. Şimdi buraya kadar ücretsiz geldiniz değil mi? Burada size bazı uyarılar verebilir. Bunlardan bir tanesi cihazı kabul ettim. Cihazda etkinleştirme kilidinde bunu kaldırırım der. O zaman satın alırsınız, devam edersiniz. Cihazın etkinleştirme kilidini kaldırır. Bir diğer uyarı şu olacaktır arkadaşlar. Cihazınız etkinleştirme kilidinde olmayabilir ama siz öyle zannediyorsunuzdur. Bazen onunla da karşılaşıyoruz. Bunun uyarısını verir. Yani bu cihazda etkinleştirme kilidi yok diyebilir. Mesela öyle bir deneyelim isterseniz. Etkinleştirme kilidinde olmayan bir cihaz takıyorum sizin için. Bakın şu anda taktım. Cihaz etkinleştirildi diyor. Bunun yani etkinleştirme kilidi sorunu yok demektir bu. Bunu şimdi çıkartıyorum. Şimdi arkadaşlar etkinleştirme kilidinde olan ve kurtarılabilir bir cihaz takıyorum. Cihazı taktım. Bakın şu anda etkinleştirme kilidini ben kaldırırım diyor. Burada artık satın alabilirsiniz uygulamayı. Ya da der ki desteklenmeyen bir model. Yani etkinleştirme kilidindedir ama model desteklenmiyordur. O zaman yapacağınız hiçbir işlem yok arkadaşlar. Beklemeniz lazım. Neyi bekleyeceksiniz? O versiyona jailbreak çıkmasını bekleyeceksiniz. Dediğim gibi başka yapacağınız herhangi bir işlem yok. Resmi Apple yöntemlerini deniyorsunuz ya da bunun jailbreak'te olmasını bekliyorsunuz. Yani onun çıkmasını bekliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldikten sonra önemli bir kısım daha var. Bakın. Şurayı tıklıyorsunuz. Bu feragatnameyi okuyun. Çünkü burada size bazı uyarılar yapıyor. Bunlardan bir tanesi I M E I olan, yani sim kart kullanan bir cihazınız varsa orada sim kartı görmeyecektir diye bir uyarı yapıyor. Cihazı resetlerseniz sonra aynı döngüyü bir daha yapmanız lazım diye bir uyarı yapıyor. Bunun gibi uyarılar burada yapılıyor. Bunları okuyun. Bunlar sürekli değişebiliyor. O yüzden ben tek tek bu bu demiyorum. Dediğim gibi bunu bir okumanızda yarar var. Şunu da belirteyim, onu da unutmayalım. Mesela burada cihazlar var diyorum ya, desteklenen, desteklenmeyen. Onlar da sık sık güncelleniyor. Atıyorum bugün desteklenmiyordur. bir iki ay geçer, belki altı ay geçer. Elinizde cihaz vardır. Tekrar deneyin. Belki desteği gelmiş olabilir. Ona dikkat edin. Şimdi mesela biz bu cihaz için ilerleyelim. Sonraki diyelim. Bakın şu anda cihaz kontrolünü yapıyor. Şimdi arkadaşlar jailbreak kontrolünü yaptı. Diyor ki bu cihaz jailbreak yapılmamış diyor. O zaman jailbreak yapman lazım. Burada başla dediğinde bazı cihazları bu uygulama kendisi jailbreak yapıyor. Bazı cihazları da yapamadığı zaman sizi bir siteye yönlendiriyor. Oradan aracı indiriyorsunuz, onunla yapıyorsunuz. Onun size yönlendirmelerini gösteriyor. İşte şunu yap, bunu yap şeklinde. Başlayalım.
Jailbreak yapıldı diyor. Az önce zaten yaptık. Başla diyoruz. Bakın tık diye kaldıracak şimdi. Birkaç saniye sürüyor. Çok uzun bir işlem değil. Bakın şu anda işlemi tamamlıyor. Belki on beş, belki yirmi saniyede hani işleminizi hallediyor. Jailbreak işlemi vesaire de öyle uzun sürmüyor. Şu anda işlem tamamlandı. Buna tamamlandı diyelim. Özetleyecek olursak e-mail'e ya da cep telefonuna erişiminiz varsa o cihaza bağlantılı, tabii ki e-posta ve cep telefonundan bahsediyorum. O zaman birinci yöntemi deneyerek oradan Apple I D'yi sıfırlarsınız ve giriş işleminizi yaparsınız. İkinci yöntemde satın alma belgeniz falan varsa onunla destek talebi oluşturabilirsiniz. Bunların hiçbirisi elinizde yoksa da en güvenli yöntem four U K yazılımından cihazınızda destekleniyorsa bu atlama işlemini yapmak olacaktır. Ben gerekli olabilecek tüm linkleri aşağı açıklamalar ve yorumlara ekleyeceğim. Oradan kullanabilirsiniz. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.